Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Vincent van Gogh'un hayatını ve sanatsal kariyerinde yaşadığı olumsuzluklardan bahsedeceğiz. Vincent van Gogh, 30 Mart 1853'te Hollanda'nın küçük bir kasabası olan Zundert'te doğdu. Annesi ve babası, Vincent'in doğumundan önce ölen ilk Vincent adını verdikleri bir çocuğa daha sahipti. Bu trajik başlangıç, Van Gogh'un hayatı boyunca peşini bırakmayan bir gölge olacaktı. Van Gogh'un sanata olan ilgisi erken yaşlarda başladı. Küçük yaşta doğa yürüyüşleri yapar ve çevresindeki manzaraları gözlemlerdi. Ancak bu ilgi, ailesi ve toplumun beklentileriyle sürekli çatışma halindeydi. Vincent, gençliğinde Londra ve Paris gibi büyük şehirlerde sanat tüccarı olarak çalıştı. Bu dönemde Avrupa'yı dolaşma fırsatı buldu ve farklı kültürlerle tanıştı. Ancak sanat tüccarlığı kariyeri ona mutluluk getirmedi. 1880'de 27 yaşındayken nihayet resim yapmaya karar verdi ve Belçika'nın Borinage bölgesinde madencilerin yaşamını konu alan ilk eserlerini üretmeye başladı. 1886'da Paris'e taşınan Van Gogh, burada izlenimcilik ve yeni sanat akımlarıyla tanıştı. Paris, dönemin en önemli sanat merkezlerinden biriydi ve Van Gogh burada Claude Monet, Edgar Degas ve Paul Gauguin gibi sanatçılarla dostluk kurdu. Bu dönemde renk paletini genişletti ve daha canlı renklere yöneldi. Paris'teki deneyimleri onun sanatının evriminde önemli bir rol oynadı. Japon baskılarından da büyük ölçüde etkilendi ve bu eserlerindeki kompozisyon ve renk kullanımını derinden etkiledi. 1888'de Arles'a taşınan Van Gogh, burada en ünlü eserlerinden bazılarını yarattı. Güney Fransa'nın bu pitoresk kasabasında ışık ve renklerin büyüsü onu derinden etkiledi. Yıldızlı Gece, Ayçiçekleri ve Arles'teki Yatak Odası gibi başyapıtlar bu dönemde ortaya çıktı. Ancak bu aynı zamanda onun zihinsel sağlığının kötüleşmeye başladığı dönemdi. Paul Gauguin ile birlikte çalışmaları, aralarındaki gerginlik ve Van Gogh'un kulağını kesmesiyle sonuçlanan trajik bir olayla son buldu. Bu olay, Van Gogh'un kırılgan ruhsal yapısını daha da açığa çıkardı.
Van Gogh, kendi isteğiyle Saint-Rémy-de-Provence'daki bir akıl hastanesine yattı. Burada geçirdiği süre boyunca hastane bahçesinden manzaraları ve çevresindeki doğayı resmetmeye devam etti. Yıldızlı Gece de dahil olmak üzere bu dönemde birçok önemli eser yarattı. Saint-Rémy'deki dönemi hem zihinsel mücadelelerin hem de sanatsal yaratıcılığın doruk noktasıydı. Vincent'in burada yarattığı eserler onun içsel çatışmalarını ve doğayla olan derin bağını yansıtmaktaydı. 1890'da Vincent van Gogh, Paris'in kuzeyindeki pitoresk kasabasına Auvers-sur-Oise'a taşındı. Burada sanatı ve ruh sağlığı konusunda derin bir anlayışa sahip olan Dr. Paul Gachet'in gözetiminde yaşadı ve çalıştı. Gachet, Van Gogh'un sanatsal yeteneğini ve içsel acılarını anlama kapasitesine sahipti, bu yüzden Vincent'a destek olmak için elinden geleni yaptı. Bu dönemde Van Gogh, kasabanın güzelliklerini ve çevresindeki kırsal alanları resmetti. Auvers'teki kilise ve Doktor Gachet'in portresi gibi önemli eserler bu süreçte ortaya çıktı. Ancak Van Gogh'un zihinsel sağlığı giderek kötüleşti. 27 Temmuz 1890'da kendini vurarak intihar etti ve 2 gün sonra 29 Temmuz'da hayata veda etti. Van Gogh'un Auvers-sur-Oise'daki kısa ama yoğun dönemi onun yaşamının son anlarını ve içsel huzursuzluğunu gözler önüne serer. Vincent van Gogh'un yaşamı boyunca sadece bir avuç eser satabilmesine rağmen ölümünden sonra sanat dünyasında büyük bir etki bıraktı. Van Gogh'un eserleri bugün dünya çapında tanınmakta ve milyonlarca insan tarafından hayranlıkla izlenmektedir. Onun renkleri, fırça darbeleri ve duygusal derinliği sanatını zamansız ve evrensel kılmaktadır. Modern sanatın temel taşlarından biri olarak kabul edilen Van Gogh'un sanatı, sanat tarihçileri tarafından büyük bir övgüyle karşılanır. Van Gogh'un eserleri dünya genelindeki müzelerde ve galerilerde sergilenmekte olup sanatseverlere ilham vermeye devam etmektedir. Eserleri sadece estetik bir değer taşımakla kalmaz, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine inen duygusal bir yolculuk sunar.
Van Gogh, Auvers-sur-Oise'da oldukça üretken bir dönem geçirdi. 2 ay gibi kısa bir sürede yaklaşık 80 tablo ve çok sayıda çizim yaptı. Bu dönemdeki eserlerinde doğanın ve kırsal yaşamın yanı sıra kendi ruhsal durumunu da yansıtan yoğun bir enerji ve duygusallık gözlenir. Ancak bu üretkenlik ve sanatsal başarı zihinsel sağlığındaki dalgalanmaları dengelemeye yetmedi. Van Gogh'un ölümünden sonra kardeşi Theo'nun çabaları sayesinde eserleri daha geniş kitlelere ulaşmaya başladı. Theo'nun eşi Johanna van Gogh-Bonger, Vincent'in eserlerini ve mektuplarını yayımlayarak onun mirasını yaşatmaya büyük katkı sağladı. Bugün Van Gogh'un sanatı farklı kültürlerden ve yaş gruplarından insanları bir araya getiren evrensel bir dil oluşturmuştur. Eserlerindeki derinlik, samimiyet ve duygu izleyicilere benzersiz bir sanatsal deneyim sunar. Van Gogh'un sanatı, post-empresyonizmin en önemli örneklerinden biri olarak kabul edilir. Onun fırça darbeleri, duygusal yoğunluğu ve renk kullanımı birçok sanatçıya ilham kaynağı olmuştur. Van Gogh'un etkisi sadece resim sanatıyla sınırlı kalmamış, edebiyat, müzik ve popüler kültürde de izler bırakmıştır. Eserleri dünya genelindeki müzelerde ve galerilerde sergilenmekte olup sanatseverlere ilham vermeye devam etmektedir. Vincent van Gogh'un hayatı, sanata adanmışlığın, içsel mücadelelerin ve olağanüstü yaratıcılığın bir örneğidir. Onun hikayesi bize sadece büyük bir sanatçının yaşamını değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerini de göstermektedir. Van Gogh'un eserleri bugün de sanatseverlere ilham vermeye ve duygusal derinlik sunmaya devam ediyor. Onun sanatı, kişisel acıların ve güzelliklerin harmanlandığı bir dünya sunar. Her fırça darbesi, onun yaşadığı duygusal dalgalanmaların bir yansımasıdır. Van Gogh'un eserleri sanat tarihinde bir dönüm noktası olarak kalacak ve gelecekteki sanatçılara ilham kaynağı olmaya devam edecektir.
Van Gogh'un trajik yaşamı, onun sanatsal dehasının derinliklerini ve kırılganlığını ortaya koyar. Sanatının gücü, izleyicilere onun içsel dünyasını açar ve bizlere hayatın güzelliklerini ve zorluklarını yeniden düşündürür. Onun sanatı, duygusal yoğunluğu ve renklerin ustaca kullanımıyla izleyenleri büyüler ve onlara derin bir empati hissi sunar. Van Gogh'un hikayesi, sanatın iyileştirici gücünü ve insan ruhunun dayanıklılığını gösterir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sanatla kalın. Vincent van Gogh'un sanatı ve hayatı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Herkese sanat dolu günler dileriz.